Osmanlıca belge okumalarında bir mektup okuyacağız. Mektubumuz kısmen uzun. Onun için hemen başlamak istiyorum. YouTube'da Zafer Şık kanalı olarak bu dersimizde arşiv belgelerinde bir mektup okuyacağız. Bakalım mektubumuz nasılmış? Veli Nimet Efendim, Veli Nimet Efendim, şu mektubumu size hastahaneden kemali teessür ve mateme, bürünmüş olduğum halde karalamaya mecbur oluyorum. Evet, mecbur oluyorum. Şu anda duyduğum tahassüsatım yani hislerim, duygularım beni her nev hüzünlere gark ediyor ve ağlamamak için kalbimde katre katre toplanan, şurayı çizmiş, çizilen yerleri okumuyoruz, karalamaları, yaşların herhalde gözümden boşanmasını istiyorum. Filhakika bunu istemekte çok geçmiyor ve bu saika-i melal averle için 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 ağlıyorum. Teessürü derunumu yani iç hüzünümü bu suretle tadile kısmen muvaffak oluyorum. Va esefa ki mazinin avdet etmemesi kadar nazarımda uzak görünen hayalatım, şehit kardeşimin, sevgili kardeşim Mehmet Şevket'in al kanlar içinde uykuya dalan vücudunu temsil ediyor. Onun artık hayatının bu dünyadan nasibedar, yani nasiptar manasında nasibedar olmadığını irae ediyordu. Eyvah, ne derin ebedi bir uyku.
Safha-i şebabının ilk demlerine, yani gençlik safhasının ilk anlarına, safha-i şebabının ilk demlerine ilk adımını koymaya başlamış muazzez tek bir biraderimin, muazzez tek bir biraderimin bu alemden artık uful ettiğini gördüğümden dolayı onun arkasından kavuşmak istiyorum. Ona peyru olmak, evet, ona peyrev olmak istiyorum. Ona peyrev olmak istiyorum ve kendisine yetişmek hakkına malik olamadığımdan kendime sitemler ediyorum. O şehit biraderim nasıl ki topraklar altında ihtimal çürümüş de kokusu kalmış validesinin ağuşuna atılmakta tereddüt etmediyse, ben de bu nevnihal vatanın arkasından gitmeye veyahut ona pişva olmaya, burada elif ortak arkadaşlar, pişva yani önde, önder, lider, önden gitme manasına, rehberlik etme manasında ona pişva olmaya azmetmeliydim. Kabri rahmeti Rahman olan, kabri rahmeti Rahman olan müteveffiye validemin elini uzatarak, müteveffiye yani ölmüş bayan annesi için söylüyor. Müteveffa erkekler için, müteveffiye hanımlar için bir ifade. Müteveffiye validemin elini uzatarak ancak 10 sene sonra kendi yanına birlikte uyumaya almış olduğu küçük yavrucuğuna gösterdiği şefkati bana göstermediği için cidden meyusum. Şimdi hakikaten nalanım. Ben de bunlarla birlikte ebedi hab alude, evet, ebedi bir uykuya diyor. Metnimiz bu kadar arkadaşlar.
Metnin devamı var fakat bende yok. Eğer bizi takip eden arkadaşlarımız da bu metnin, bu mektubun devamı olan varsa bana gönderebilirlerse sevinirim. YouTube Zafer Şık kanalı olarak bu dersimizde böyle bir duygu yüklü bir mektup okuduk arkadaşlar. İnşallah sizler de istifade etmişsinizdir. Tekrar okumayacağım. Sizler tabi video olduğu için defalarca durdurup okuyabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir derste yine görüşürüz. Allah'a emanet olun.